Sabah sabah elma mı yenir ya?
Vah evladım vah, maymunlar gibi besleniyor.
Anne bu ne?
Kahvaltı.
Allah razı olsun anne.
Aferin.
Sen de olmasan bu dünyada beni seven hiç kimse yok. Vallahi billahi.
Olur mu evladım? Herkes seni seviyor.
Tabii tabii. Beni ne kadar çok sevdiklerini boşanma davası açmalarından anlıyorum. Babama söylediniz mi?
Söylemedik. Önce bana patlar, sonra gelir sana patlar.
Orası kesin.
Evladım, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle anne.
Eğer mahkemeye gitmezsen dava erteleniyormuş galiba.
Hadi ya.
Evet, dün avukat öyle bir şeyler söyledi. Ama mazeret bildirmen gerekiyormuş.
Ha. Ne mazeret bulacağım ki?
Eğer boşanmak istemiyorsan mahkemeye gitme sakın.
Tabii ya. Ben niye gidiyorum ki kek gibi mahkemeye? Gitmeyeceğim işte. İyi de nasıl bir mazeret bulacağım ki?
Dün gece nereye çıktın abi?
Bir işim vardı.
Ne işiymiş o?
Birine sürpriz yapmam gerekiyordu.
Ne sürprizi?
Yeni bir başlangıç için.
Yeni bir başlangıç için öyle mi?
Evet.
Ah Kadir ya, hiç vazgeçmeyeceksin.
Bakıyorum ilk günden komşumuza kesenin ağzını açmışsın.
Bir kadına ilk defa hediye alıyorsan asla çok değerli bir şey almamalısın.
Tuğrul'dan hovardalık dersleri.
Bu sefer farklı Tuğba. Bu kadın çok farklı.
Farklı ve evli.
Evlilik aşkın önünde bir engel olamaz sevgili kardeşim.
Böyle yavaş yavaş eve yaklaşıp içeri kapağı atacağını sanıyorsan yanılıyorsun.
Merak etme baba. Benim gözüm evde değil.
Kes! Beceriksiz. Daha bir otelde ucuz bir oda tutacak param bile yok senin ben. Şöyle çadırlarda sürünüyorsun.
<laughs> Baba, bu çadır var ya, beş yıldızlı otelin suite odalarından bile daha konforlu, daha rahat.
Tabii tabii. Aç tavuk kendini süvit odada görürmüş. Beceriksiz.
Hülya.
Aa, ne yapıyorsun sen burada?
Hiç, kamping olayı yani.
İyi. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Notunu düşündüm.
Notumu mu? İyi yapmışsın.
Ne kadar inatçı olduğunu biliyorsun değil mi Kadir?
Evet, biliyorum. Elma yer misin Hülya?
Adem de cennetten bu yüzden kovulmuştu. Yasak elmayı kabul ettiği için.
Açın şu kapıyı. Açın diyorum. Ya ne yapıyorsunuz içeride? Ne konuşuyorsunuz? Açın, açın diyorum.
Giremezsiniz Kadir Bey. Hülya Hanım'a beş metreden fazla yaklaşmanız yasak. Mahkeme kararı var.
Nihat Bey, böyle bir karar aldırmanıza hiç gerek yoktu.
Hülya Hanım kendisine dava açılan kocaların pek çoğunda öfkelenme eğilimi vardır. Hı, aynen şekilde görüldüğü gibi.
Ne yani? Oğlumun buraya girmesi yasak mı şimdi?
Evet, Adalet Bakanlığı İstanbul on birinci Aile Mahkemesi kararına göre öyle.
Ya.
Ben sizden böyle bir şey istemedim ki.
Hülya Hanım, ben sizin avukatınızım. Sizi koruyup kollamak görevim. O, o ayakkabı sizin kafanıza da atılmış olabilirdi.
İçeri girerse ne olur peki?
Polis eşliğinde dışarıya atılır. Mahkeme kararına uymadığı için de ceza bile yer.
Nihat Bey, ben size bir şey söylemek istiyorum.
Hiç merak etmeyin Hülya Hanım. Normalde yasalar evlilik süresince edinilen malın yarısını kadına bırakıyor. Ama biz donuna kadar alacağız.
Ama bizim evlilik süresince edinilmiş malımız yok ki.
Ya bir de uzattığı elmayı alıyorsunuz ama. Lütfen duygusallaşmayın Hülya Hanım.
Ama...
Eğer birazcık yumuşarsanız bir kadın olarak çektiğiniz işkencenin ömür boyu uzamasına neden olursunuz. Hülya Hanım, her erkek bir an için çekici olabilir. Ama önemli olan istikrar. Hem sizce Kadir Bey iyi bir koca mı? Hülya Hanım, boşanmanız sizi özgür kılacak. Hülya Avşar'la Kaya Çilingiroğlu gibi olacaksınız. Kocanız yanlış bir şey yaptığında artık sinir olmayacaksınız.
Mahkemede ne giymem gerekiyor?
Bence düğüne gider gibi hazırlanın. Ne de olsa bu yeni hayatınızın ilk günü olacak.
Ya şimdi futbolda offside neden vardır? Hiç anlamam. Bence offside futbolu yavaşlatır. Şimdi topu almışsın önüne, gidiyorsun saatte yüz yirmi ile. Sonra bir bakıyorsun zırt bir düdük. Ne oldu? Offside. Yazıktır. Günahtır.
Yazık. Vallahi yazık. Tam gole gidiyordum. Yine o avukat çıktı ortaya.
Neymiş efendim? Offside kuralı olmazsa her maçta otuz tane gol olurmuş. Olsun kardeşim. Maç niçin seyredilir? Gol için seyredilir.
Attırmıyorlar abiciğim. Attırmıyorlar.
Hele o çizgi halindeyken düdük çalmıyorlar mı sinir oluyorum. Sanki ellerinde cetvel var. Bu adamlar su balesi mi yapıyor çizgi halinde olsun? Bunlar futbolun önündeki engellerdir. Eğer offside kalkarsa futbola yeni bir açılım gelir. Yazıktır. Günahtır.
Ya Kadir abi, Keçiören Gücü Mamak Spor maçında kim alır sence?
Hı?
Bir çay daha vereyim mi?
Yok abi istemez.
Kadir abi, Rafi'yi gördün mü?
Son gördüğümde iddia oynuyordu. Zengin olacağım dedi gitti.
Ee, Kadir abi.
Hı.
Kendini nasıl savunmayı düşünüyorsun?
Savunmayacağım.
Nasıl yani? Her şeyi kabul mü edeceksin?
Hayır.
O nasıl olacak?
Kadir Bey,
Vay! Ara bozucu Kubur Bey. Ben de niye parmaklarım ellerim kaşınıyor diyordum.
yapacağınız her hareket mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılabilir.
Sakin ol Kadir abi, sakin ol.
Umarım iyi bir avukat tutmuşsunuzdur. Gerçi benim karşımda hiç şansı yok ama.
Tutmadı.
Demek kendi kendinizi savunacaksınız.
Sen karımla aramı niye bozuyorsun? Ara bozucu.
Sen on beş sene boyunca sepet gibi dolandır, sonra son dakikada barış iste. Buna adalet denmez.
Ben seni var ya gebertirim.
Ay, dur dur.
Bırak, bırak Dombili. Bırak beni Dombili, bırak, bırak.
Dur Kadir abi ya, dur sakin ol. Kadir abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adam seni mahkemede yer.
Yiyemez. Yiyemez çünkü ben mahkemeye falan gitmiyorum.
Ne?
Ama iyi bir bahane bulmam lazım. Ne olursa mahkemeye gidemem. Ne olursa mahkemeye gitmem. Ne olursa. Ne olursa. Ölümden iyi mazeret mi olur?
Şaka yapıyorsun değil mi Kadir abi? Kendini asmayacaksın herhalde.
Bakacağız Dombili, bakacağız.
Kızım etme eyleme, vazgeç şu işten.
Anne amma abarttın ya. Hülya Avşar'la Kaya Çilingiroğlu da boşandılar ama dünyanın sonu gelmedi. Bak hala görüşüyorlar.
E, görüşecekseniz niçin boşanıyorsunuz?
Bu hayatta bir kukla olmadığıma inanmak istiyorum anne.
O zaman inan, kukla değilsin sen.
Öyleyim anne. Hayatta birilerine sözümün geçtiği tek zaman sıfır altı yaş aralığıydı. Artık kimse sözümü dinlemiyor. Artık kimse bana önem vermiyor.
Bana da kimse önem vermiyor. Ben boşanıyor muyum?
Anne, eğer bu kararı uygulamazsam kendime saygım kalmayacak.
Peki ya sevgi? Hiç mi sevgi kalmadı içinde?
Her şey sevgiyle olmuyor anne.
Olur. Dünyada her şey sevgiyle olur. Kadınların içinden her şeyi söküp atabilirler. Ama sevme yeteneğini asla. Dünyayı döndüren, insanları baki kılan, nesilleri devam ettiren tek şey kadınların içindeki sevme yeteneğidir. O da şimdi sana lazım.
Ya Kadir abi yapma şunu ya.
Şunun boşluğunu biraz daha al bakayım.
Anne bir yere mi gidiyorsun?
Aa, şey yavrum, evet.
Nereye?
Biraz hava alacağım kızım.
Ben de geleyim mi?
Aa, seninle yarın dolaşırız, tamam mı?
Tamam. Anne, hangi okula kaydolacağım?
Ee, sonra ilgileniriz onunla, tamam mı kızım?
Peki. Heh, kayıt yaptırmaya babam da bizden gelsin anne, olur mu?
Ee, olur kızım.
Babam bana hesap açmış. Artık internete girebiliyorum.
Öyle mi?
Bana söz verdi. Artık hep sözlerini tutacakmış.
Anne.
Efendim?
Ee, Nihat Bey geldi galiba, ben gidiyorum.
Hülya.
Bırak.
Gözünü seveyim yapma Kadir abi ya. Bak hayat çok güzel. Kuşlar, böcekler, masmavi gökyüzü. Dur Kadir abi.
Engelleme! Engelleme beni Hasan! Bırak da kendimi ben asayım.
Dur.
Kadir! Kadir!
Elveda Hülya.
Ne yapıyorsun orada? İn aşağı!
İneceğim Hülya, ineceğim. Ama ölü bir adam olarak ineceğim.
Hasan bir şeyler yap!
Tekmeliyor ya, ne yapayım?
Biliyorum, çok iyi bir koca olamadım Hülya. Ama çok iyi bir ölü olacağım.
Ay saçmalama Kadir
İyi bir baba da olamadım. Benim kızım beş yüz on iki kilobaytlık internete layıkken ben ona sadece ve sadece iki yüz elli altı kilobaytlık internet bağlatabildim. Bırakın beni!
Kadir! Ne olur in aşağı, ne olur! Ay!
Demek yeni bir duygu sömürüsü daha, hem de tam mahkeme saatinde.
Ne alakası var?
Ne olur yapma.
Bırakın beni!
Dur Kadir abi dur. Hülya Hanım.
Bırakın, intihar edeceğim kendimi.
Hülya Hanım gitmemiz lazım.
Ay onu bu halde bırakıp gidemem Kadir, ne olur
Bırak dombili!
Geri alırız biraz sonra.
yapma.
Bırakın diyorum,
Dur Kadir abi yapma,
Hülya Hanım.
bırakın!
kurban olayım. Ay.
Öldüreceğim kendimi. Bırakın beni! Bırakın diyorum. Mahkemeye gelmeyeceğim. Boşanmış bir adam olarak ölmek istemiyorum. Önce öleceğim, sonra boşanırım. Bırakın! Oh, oh gittim.
Zaten mahkeme saati çoktan geçti.
Bırak!
Kadir! Ne olur in, boşanmıyoruz, ne olur.
Sahi mi?
Sahi.
Emin misin?
Aa! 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 Ay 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 ay!
Hülya Hanım bariz şekilde duygu sömürüsü yapıyor.
Emin misin?
Eminim, hadi in.
E, madem ısrar ettiniz.
Ay Hasan, tut Hasan tut.
Dur Kadir abi dur dur. Ne oldu ne oldu?
Ayağımı burktum, ayağımı, ayağımı.
Acayip dur neresi? Allah'ım yarabbim ya.
Bileğimi burktum dombili.
Neler yapıyorsun Kadir abi ya?
Ah, bir daha şuraya. Yavaş Hasan, yavaş acıyor.
Tamam tamam dur. Dur şunu da şöyle. Şu da şöyle. Şunu da takayım. Bir saniye. Ha.
Sağ olasın.
Tamam.
Sağ olasın.
Kadir abi bir dahaki sefer daha sağlam bir tane dal seç. Bak düşüp bileğini burkuyorsun sonra. <laughs>
Geç Hasan.
Hulya.
İyi numaraydı Kadir.
Ne numarası Hulya? Ben kendimi gerçekten intihar edecektim de.
Tabii tabii.
Hulya, avukatınla konuştum değil mi? Davayı geri çekiyorsunuz.
Henüz değil. Önce seninle bir konuşmamız lazım.
Sen önce avukatla konuş Hulya. Adalet beklemez.
Bekler Kadir, bekler. Asla içki içmeyeceksin.
İçmeyeceğim.
Düzgün bir iş bulacaksın.
Bulacağım.
O işten ayrılmayacaksın.
Ayrılmayacağım.
Bir yer açıp köşeye dönme hayallerine kapılmayacaksın.
Kapılmayacağım.
Ne kadar cazip olursa olsun.
Ne kadar cazip olursa olsun,
Büyük sermaye gerektiren
büyük sermaye gerektiren işte...
işlere kapılmayacaksın.
Oo Hulya bu ne ya? Andımızı ezberler gibi.
Devam et Kadir, devam et. Ee, eve geç gelmeyeceksin.
Geç gelmeyeceğim.
Kızını ve karını
Kızımı ve karımı.
özünden çok seveceksin. Ya aman Kadir ya, andımız dedim, beni de saçmalattın.
<laughs>
Ee, kumar da oynamayacaksın.
Ben hayatta kumar oynamam Hulya.
Kadir, az evvel suçlarımı inkar etmeyeceğim diye söz vermiştin.
Verdiydim değil mi?
Kumar oynuyordun, kabul et.
At yarışı kumar sayılmaz Hulya.
Sayılır.
Tekrar et, sayılır.
At yarışı bir bilgi oyunudur Hülya. Bir zeka oyunudur. Kumar kağıtla oynanır, zarla oynanır, ruletle oynanır. Atla şey mi oynanır, kumar mı oynanır ya?
Tamam Kadir, tamam. Değişmeye direniyorsun, anlaşıldı.
Tamam Hülya, tamam tamam değişeceğim. Otur, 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 otur. <laughs>
Şans oyunu bile yok. Oynarken görürsem...
Görmeyeceksin.
Televizyonda maç gibi saatler süren şeyler seyretmek de yok.
Yok.
İyi. Ben bir Afife Hanım'a hoş geldin diyeyim.
De bakalım.
İyi günler.
Ee, aa, biz artık Ceren'e ders aldırmıyoruz. Gelmenize gerek yoktu ki.
Bahriye Hanım lütfen Hülya Hanım'la görüşmem lazım.
Ne oldu Nihat Bey?
Sizinle konuşmamız lazım Hülya Hanım.
Ee, peki Nihat Bey, buyurun.
Kim bu bey? Ceren'in özel matematik öğretmeni. E, pek iyi anlatamıyor diye kovmuştuk ama yine de geliyor.
Hülya Hanım, mahkemeniz haftaya ertelendi.
Nihat Bey, biz bir süre daha denemeye karar verdik.
Hayır, kesinlikle olmaz.
Nihat Bey, bu benim hayatım. Kendi kararlarımı kendim verebilirim.
Şu anda şuurunuz yerinde değil. İntihar süsü verilmiş bir oyunla kandırıldınız.
Olabilir.
Eğer bugün vazgeçerseniz yarın aldatılmaya mahkumsunuz.
Kadir beni aldatmaz.
Her erkek aldatır.
Ya Kadir abi kendini asıyor. Sen haber bile vermiyorsun. İnsan bir haber verir be kanka.
Allah'ını seversen söyler misin bana ya? Hem onu kurtarıp hem de sana nasıl haber verecektim?
Sen mi kurtardın onu?
Herhalde yani. Ben olmasam şimdi Kadir abi öteki tarafa gitmişti.
Biraz önce yirmi lira kazandım biliyor musun?
Ulan ne büyük para kazanmışsın be. Biraz borç versene bana da.
Bugün yirmi, yarın kırk, bir ay kalmadan çıkarım Tuğba'nın karşısına.
Aman aman adını da öğrenmiş şuna bak.
Neyse neyse boş ver. Şimdi sen söyle bakalım. Galatasaray Bordo maçı ne olur?
En az beş atarız kardeşim, yürü.
Aldatmasa bile kesinlikle bir yamukluk yapacaktır. Çünkü Kadir Bey'in hamurunda bir arıza var.
Nihat Bey, yardımlarınız için çok teşekkür ederim ama artık gitmeniz gerek.
Bana doğru dürüst bir işte çalışmıyor demiştiniz. E, bir iş bulabildi mi bari?
Daha değil. Ama yarın aramaya başlayacak.
Siz de inandınız.
İnandım tabii.
Kadir Bey gibileri iyi bilirim. Amaçlarına ulaşmak için her türlü yalanı denerler.
Nihat Bey, haddinizi aşıyorsunuz ama.
Geçmiş olsun Kadir abi.
E, sağ ol pancar turşusu.
Kadir abi, bu ölümden dönme olayını bir işaret olarak algılayıp yeni ve sağlam bir işe girişsek mi ha?
Heh. Olmaz Dombili. Hülya yengene girişimciliğimi bir süre askıya alacağım diye söz verdim.
E, memur mu olacaksın yani?
Saçmalama. Ben memur olacak adam mıyım?
İsterseniz gelecek hafta gelin bakın. Ee, maaşlı bir işe girecek kendisi.
Palavra. Kesin kendini tutamaz, para batıracak bir işe girer. Hatta kumar bile oynar.
Kumar oynamayacağına söz verdi bir kere.
E, Kadir abi, Barcelona Sevilla maçı ne olur?
He. E, Sevilla alır.
Bence Barcelona alır ya. Bir kere Messi var, Ronaldinho var.
Ne alakası var canım, ne alakası var? Ronaldinho'yu Dünya Kupası'nda gördük. Nal topladı. Sen jeneriklere aldanma. Ronaldinho'da hiçbir şey yok.
E, bence de. E, Sevilla oynayıp bire dört alabilirim.
Yine dört mü veriyor?
Evet.
E, para versen benim için de oynar mısın?
Olur.
İyi. Al şu parayı, hepsini Sevilla'ya yatır. Akşam da gel maçı beraber seyredelim.
Kadir! Sana inanamıyorum Kadir.
Hülya, ben çocuklara harçlık veriyordum Hülya.
Bitti Kadir. Bitti. Daha söz vereli on dakika bile olmamıştı.
Ama Hülya...
Davayı geri çekmiyorum. Mahkemede görüşürüz Kadir.